Evet, merhabalar herkese. Bugün yayların karışmasıyla ilgili konuşacağız. Yaylar karıştığında nasıl düzeltiriz onu konuşacağız. Yalnız bir uyarı yapayım. Böyle bu tarz kare ve yıldız şeklindeki yaylar karışırsa çözülmesi yani neredeyse imkansız arkadaşlar. Ben çok denedim, çok uğraştım ama bu kareler ve bir de yıldızlı şekiller var, olmuyor. O yüzden mesela <laughs> bu yay birazcık kısa şu anda. Bazı yerleri kesilmiş. <laughs> Ve bunun düzeltilmesi çok çok zor. Ama yuvarlak şekilli bir yaydan bahsediyorsak işte onun çözümü bu videoda. Hadi geçelim isterseniz. Şimdi öncelikle ben şöyle bir bilerek bir düğümleyeyim. Düğümlemeye çalışayım. Şöyle düğümledim. Şimdi en basit düğümlenme şeklinden başlayacağız. Hatta şöyle az daha düğümleyeyim. Bir dakika olmadı ya. Ha, şöyle bir şey olsun mesela, tamam mı? Şimdi çözüme başlarken hatalı olan yeri sağ elimize alalım veya sol elimize, fark etmez. Diğer kısmı da diğer elimize alıyoruz. Sol elimize. Şimdi bu hatanın olduğu yerden hatanın olmadığı yere doğru çıkan çıkıntıdan başlayarak elimizi şu şekilde alıyoruz. Ben bu şekilde tuttum mesela. Daha sonra hatanın olmadığı yere paralel bir şekilde elimi ona böyle sanki örgü örermiş gibi, sanki örgü örüyormuş gibi yaparak bu şekilde 360 derece döndürüyorum. Daha sonra uçtan da kurtarmış oluyorum. Bakın mesela şu an hata çözüldü. Hatta bir kere daha yapacağım sizler için. Hatta bu sefer tam tersi yönde hareket ettirerek bir hata oluşturacağım. Mesela şöyle hemen oluştu mu? Oluştu gibi sanki, değil mi? Dur şöyle az daha, az daha oluşturalım, az daha. Heh. Tamam, mesela şöyle bir şey olsun. Böyle bir şey olduğunda hatanın olmadığı yerden paralel olarak şu şekilde bir o tarafa, bir bu tarafa, bir bu tarafa, bir bu tarafa. Yani onunla paralel olarak, ona örüntülü olarak elimi döndürüyorum 360 derece. Artık saat yönüne mi, saat yönünün tersine mi, hatalı olmayan kısma bakarak karar vereceğiz buna. Şimdi bir de şöyle yuvarlak biçimli bir düğümü çözmeye çalışalım. Şimdi bu şekilde yuvarlak, yani birbirine geçtiği zaman arkadaşlar iki tarafın birinden şu şekilde şuradan bir yerden tutarak bunu çekiyorsunuz olduğu gibi ve hata çözülmüş oluyor. Ancak şöyle bir korkunuz olabilir. Mesela yay daha kalınsa veya daha kırılgan gibi ise veya işte yuvarlak değilse böyle tutup çekmekten kırılacağı için korkuyor olabilirsiniz. Ancak buna korkmanıza gerek yok arkadaşlar. Mesela tekrardan ben aynı düğümü yapmaya çalışayım. Bir saniye.
Bir saniye hemen. Yani şey için korkuyor olabilirsiniz. Hani oradan çektiğimde kırılacak ya da daha kötü olacak, daha kötü düğümlenecek diye. Ama oradan çekip tuttuğunuz zaman hiçbir zararı olmuyor. Ben bunu nasıl düğümleyeceğim bir daha? Heh, oldu. Aynen. Heh. Şimdi ne yapıyorduk? Bir taraftan tutuyoruz. Hop bu şekilde çekiyoruz, çekiyoruz. O zaten kendiliğinden geliyor. Heh. Mesela arada böyle takılabiliyor arkadaşlar. Bu düğüm değil bu arada. Az önce mesela oldu ya. Şöyle, şöyle takılabiliyor. Bunu böyle hop çektiğiniz zaman geliyor. Hani bazen düğümlenmemiş de olabiliyor. Evet arkadaşlar, şimdi sizin için daha karışık bir düğüm hazırladım. Böyle artık hepsi iç içe geçmiş, birbirine geçmiş. Şimdi bunu çözmek için parçalara ayıracağız. Yani az önce bahsettiğim örgü örme tekniğiyle tutup çekme tekniğini birlikte kullanacağız artık. Nerede ne gerekiyorsa. Şimdi bakıyorum buna. Bu şekilde geçmiş değil mi? Ben mesela ne yapabilirim burada? Hemen akıl yürüteceğim. Bunun bir tarafından çekersem ben bunu şu an tutamıyorum ama bir dakika. Bir tarafından çekersem ne olur? Bak şuradan çekiyorum, buradan çekiyorum. Buradan çekmeye devam ediyorum. Bu buradan çıkacak artık. Hadi, hadi, heh. Mesela bu şu an düz oldu. Bunu da örgü örme tekniği kullanarak çözdüğüm zaman bakın mesela bu taraftaki hatayı çözdüm. Daha sonra devam ediyorum. Bu biraz ayrıldı. Şuradaki hatayı da mesela örgü örme tekniğiyle çözebilirim. Daha sonra buradaki hata zaten çözülecek gibi örgü örme. Bakın mesela bu bayağı karmaşık bir hata ama gene örgü örer gibi yaparsam mesela şuna paralel olarak bu şekilde çektim çektim. Böyle Allah olmadı. Böyle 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 yaptığım zaman bu gene düzelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yay hatasız sorunsuz duruyor. Evet, bir de bunu inceleyelim. <laughs> İnceleyemeden çözüldü zaten. Evet arkadaşlar, bir de bunu inceleyelim. Bakın burada sanki naneyi yemişiz gibi dursa da aslında bunun çözümü çok basit olacak büyük ihtimalle. Hemen mesela şekli bir ince <laughs> elime geldi zaten biraz oynadığımda. Şimdi şu şekli bir, evet bu birazcık zor diğerlerine göre, kabul etmek lazım. Ama bunu bir incelediğim zaman bunun ben şimdi bir ucunu aramam lazım. Yani ucu nerede bunun? Burada mı? Burada. Tamam. O zaman bu kısmı halletmem lazım ki burada mesela şey yapmış. Diğerlerine ters bir şekilde duruyor. Ortada böyle bir tane çizgi var gördüyseniz. Şimdi bunu bir inceleyelim. Bakın bir incelemesini yapalım. Buradan başlıyor. Böyle gidiyor, gidiyor, gidiyor. Sonra ortada tekrar düğümleniyor. Sonra buraya gidiyor. O zaman ben ne yapacağım? Şimdi şöyle bir açmaya çalışıyorum şekli. Bir tarafından tutup bir taraftan çekiyor. Arkadaşlar kırılacak diye korkmadan, kırılmasından korkmadan şöyle hafif hafif sertçe çekebilirsiniz. Bir şey olmaz. Böylece şekil biraz daha, mesela bak şu an ne oldu? Az daha açıldı, gördünüz mü? Yani mevzu şu ki tutup çekince kırılacağından korkmayın. Aa, bakın mesela bu gene aslında çok basit bir düğümdü ya. Ben biraz gene basit gösterdim.
Ama dediğim gibi hani evet, görüntü bulanıklaştı şu an ama hop görüntü düzel. Dediğim gibi şeyden korkmuyorsunuz. Tutup çekmekten, böyle çekmekten korkmuyorsunuz. Çünkü sert de olsa kırılgan gibi de dursa. Mesela bu öyle. Bu biraz sert ve kırılgan ama o kadar basit bir şekilde kırılmaz bu yay. Şimdi arkadaşlar bir de şuna değineyim. Yayı çözdükten sonra oynarken şu şekilde bir sıkıntı varmış gibi, sanki yayda bir bozulma varmış gibi hissettirebilir. Eğer öyle bir şey hissediyorsanız hemen şunu yapıyorsunuz. O zaman yay ters dönmüş demektir. Bunu düzeltmemiz gerekiyor. O zaman da şimdi yayı ikiye ayırıyorum. İkiye ayırıyorum. Ve birini birinin içinden geçiriyorum. Hop, öbür tarafı, şimdi geçirdiğim taraf kendiliğinden düzeliyor. Ancak bu taraf böyle kalıyor. Bu taraf böyle kaldığında da onu da örgü örme tekniğini en başta anlattığım kullanarak açıyorum. Yayı böylece arkadaşlar düzeltmiş olacağız. Bakın oynamasında artık bir gariplik olmayacak. Bu şekilde oynarken bir gariplik hissettiriyorsa bunu uygulayarak yayı düzeltebilirsiniz. Çünkü hataları giderdikten sonra bazen yay ters dönebiliyor. Yani sizin isteğiniz olmadan. O yüzden bir de böyle tersi düzü var. Mesela şuradan da anlayabilirsiniz. Bir tane ucuna bakarsınız. Bu ucu saat yönünde mi, saat yönünün tersinde mi gidiyor? Sonra ters çevirdikten sonra bir daha bakarsınız. O zaman mesela ilk başta saat yönünde, sonra saat yönünün tersine doğru gidiyorsa demek ki gerçekten ters çevirmişsiniz demektir. Ona da bakabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar bu yaylar benim çocukluğumdan beri arkadaşım diyebilirim. Yani en az 6 yıldır ben bunları gün içerisinde her gün oynuyorum. Gün içerisinde çok fazla elimde tutuyorum. Hiç bırakmıyorum. Hatta Stres Yayı Show diye bir kısa videomuz da var. Onu da kanalımda izleyebilirsiniz istiyorsanız. Evet, videomuzun böylece sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bir soru varsa tabii yorumlara da yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.